Finlandiya merkezli Arkki, 30 yılı aşkın süredir çocukların tasarım becerilerinin geliştirilmesi için çalışmalar yürütüyor. Bu tecrübe ve birikimini Türkiye Tasarım Vakfı İşbirliği ile Türkiye'deki çocuklarla paylaşma fırsatı buluyor. Temmuz 2021 itibarıyla İstanbul merkezli olarak faaliyet göstermeye başlayan Arkki Türkiye, 4-19 yaş aralığındaki çocuklara ve gençlere sorgulayıcı öğrenme süreçleri ve uygulamalı deneyler yoluyla ilham olmayı amaçlıyor. Arkki Türkiye, okullardan müzelere, kültür merkezlerinden belediyelere, kurumsal firmalardan kalkınma ajanslarına kadar çok çeşitli paydaşlarla birlikte çocuklara erken yaşta tasarım farkındalığı kazandırmak için çalışıyor. Arkki Türkiye, uzun süreli yaratıcı eğitim modüllerinde mimarlık ve tasarım odaklı eğitimler aracılığıyla çocukların inovatif becerilerini keşfetmelerine, geliştirmelerine ortam sağlıyor. Moda tasarımından kentsel tasarıma kadar farklı temalara sahip tasarım atölyelerinde çocuklar, fikirlerini 2 ve 3 boyutlu üretimlerle ifade etme imkanı buluyor. Keşif gezili tasarım atölyelerinde ise çocuklar, teorik bilgi ve uygulamalı çalışmaları deneyimleyerek öğreniyor, yaşadıkları çevreye dair derin bir farkındalık kazanıyor. Arkki Türkiye, farklı şehirlerdeki çocukların yaşadıkları çevrelere dair seslerinin duyulmasını sağlamak için onların maketlerini, yenilikçi fikirlerini ve düşüncelerini içeren sergiler düzenliyor, belgeseller çekiyor ve kitaplar hazırlıyor. Türkiye Tasarım Vakfı ve Arkki Türkiye olarak biz, çocuklara sürdürülebilir ve kapsayıcı yaklaşımlarla kent ve yapılı çevre bilinci kazandırırken, çocukları yaratıcı, tasarım odaklı ve yenilikçi düşünebilme gibi bütüncül becerilerle güçlendirdiğimize inanıyoruz.